Merhaba sevgili gençler, Hız ve Renk Yayın'ın TYT Kimya deneme çözümlerine devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda da 7 ve 8. denemeleri çözeceğiz. Hemen 7. denemeye başlayalım. 7. denemenin birinci sorusu gençler. Periyodik cetvelin kesitine diyor X, Y, Z elementleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Z elementinin birinci iyonlaşma enerjisi Y elementinin birinci iyonlaşma enerjisinden büyük olduğuna göre yargıların hangileri doğru olamaz? İyonlaşma enerjisi ile ilgili bir soru. Bildiğiniz üzere gençler, iyonlaşma enerjisi ile ilgili bilmeniz gereken temel birkaç tane bilgi var. O da nedir? Çap arttığı için aşağı doğru ince elektron koparmak kolaylaşır. O yüzden iyonlaşma enerjisi aşağı doğru azaldığını bir kere biliyor olmak lazım. Aynı şekilde sağ tarafa doğru gittikçe yine çap azaldığı için iyonlaşma enerjisinin arttığını bilmemiz gerekir ama anlatırken hep ne deriz? Genellikle artar. Burası çok önemlidir. Hep de buralar sorulur. Yani 1A, 2A, 3A diye sıraladığımızda, yani sağ tarafa doğru gittikçe A gruplarında 5A, 6A, 7A, 8A sıraladığımızda aynı periyotta iyonlaşma enerjisi bu tarafa doğru artması gerekirken 2A ve 5A grubu biliyorsunuz küresel simetri gösteriyor. Bundan dolayı kararlı oldukları için 3 aşağı 5 yukarı diye öğrencilere hatırlattığımız yer değişikliği oluyor. Ve soruları çözerken diyoruz ki 1A, sonra 3A, sonra 2A, yani sıralama değişiyordu. Aynı periyotta kıyaslama yaparken bu sıralamaya göre yapmanız gerekir. Yani 7A, 8A diye düşünürsek aynı periyotta 8A'dan koparmak en zordur. Sonra 7A, sonra 5A diye söylüyoruz. Burada da gençler, yani sağ taraftaki illa büyük olacak diye bir kaydı yok. Çünkü baktığım zaman gençler Z'nin iyonlaşma enerjisi Y'den büyük olduğunu söylüyor. Bu nasıl olabilir? Normalde bu tarafa doğru artıyordu ama bu daha büyükmüş. Demek ki diyoruz ya 2A grubunda ya da 5A grubunda olmalı ki 3 aşağı 5 yukarı olayındaki gibi kararlı yapıdan dolayı koparmak zor olsun. Şimdi burada neon olduğunu da söylemiş. Buna göre Z 2A grubunda yer alır diyor. Eğer Z 2A grubundaysa bu da 3A olmalı ama periyodik cetvelde 2A ile 3A komşu değiller. Yani bir tablo çizersek gençler şöyle tablomuz şöyle. Yani bir kesit aldığımızda 2A ile 3A komşu değiller bir kere. Yani bunun olma şansı yok. 2A olabilme ihtimali var ama alınan kesit burada 2A'dan yanında 3A yok. 3A biliyorsunuz arada boşluk var. B grupları var. O yüzden olmaz. X elementi oksijendir diyor. Şimdi buraya oksijen yazarsak ki neon 10, o zaman burası 8. Yani 2 6'dan 6A grubu. O zaman burası da 5A grubu olur. Yani o zaman bakın 2 ya da 5 olma ihtimali vardı ve böyle bir kesit alabiliriz. Yani şuradan buradan bir kesit alınabilir gençler. Şöyle o zaman bu olur. Z 5A grubundadır diyor. Z 5A zaten burada X'e oksijen deyip 6A dediysek Z'de 5A demiştik. 5A grubundadır olabilir. Yani birin olma ihtimali yok çünkü burada birbirine yapışık 3 tane kesit var. O yüzden de bu cevap A şıkkı olamaz diye söyleyelim.
İkinci sorumuz asit ve bazlar suda iyonlaşarak çözünür diyor. Buna göre aşağıdaki suda çözünme denklemlerinin hangisi yanlıştır? Asitler H artı verirler, bazıları OH eksi verirler gençler. Soru çözücü zaten hep aynı asit ve bazılarının kullanıldığını fark edeceksiniz. Yani kimyayı çok gözünüze büyütmeyin. Özellikle TYT'yi yeteri kadar soru çözüm öğrencim yapar. Yani burada biraz kendinize güvenmeniz gerekiyor. Soru alışkanlığı kazandığınızda hep aynı örnekler. Şimdi bakıyorum nitrik asit HNO3 asittir. Ortama asit verecek, H artı verecek asitler. Bunun asit olduğunu biliyorsan H artıyı da görmen lazım. Aynı şekilde bu da bir asittir. Genelde sondaki OH'tan dolayı öğrencileriniz bunu baz sanarlar ilk başlarda acemilik dönemlerinde. Ama bunun asetik asit olduğunu biliyorsunuz ve ortama H artı verecek. Bakın OH vermiş. Sizi yanıltmaya çalışmış. Yani bunun direkt yanlış olduğunu görmen gerekir. Çok bilinen bir örnektir. Yine baktığımızda metal oksittir. Metal oksitler baziktir. Bakın OH oluşturmuş ama sen zaten B'yi çok net görmen lazım. Mesela C'yi belki hatırlamayabilirsin oksitleri. Ama yine de B'den eminiz. Bu da yine asitik oksittir. Yani oksitleri diğer denemelerde detaylı anlatmıştım. Bu ametal olduğu için Juno Pascal Haber'den oluştuğu için ve oksijen sayısı birden fazla olduğu için asitik oksittir. Bakın H artı oluşturmuş. Bu da yine gençler asit bazlarda H'tan dolayı bazı öğrencilerimiz yine acemilik döneminde şu X'in zaten özellikle veriyoruz. Buradaki H'ı görünce asit diyenler oluyor ama bu bildiğimiz amonyak, yani susuz baz diyebiliriz. NH3 sulu ortamda OH oluşturur. Zayıf bazımızdır. Yani bu da doğru bir denklem. Burada B şıkkı yanlıştır demen gerekir. Üçüncü sorumuz aşağıda bazı maddelerin görselleri verilmiştir diyor. Buna göre bu maddelerle ilgili yargıların hangileri yanlıştır? Kalsiyum metali, helyum gazı, klor gazı ve H2O sıvısı verilmiş ve burada kalsiyum ve helyum element atomu, klorla H2O bileşik moleküldür demiş. Burada klor bir bileşik değildir. O yüzden yanlış olmuş. H2O bileşik moleküldür. Cl2 bileşik molekülü değildir. Dolayısıyla yanlış diyoruz. Kalsiyum ve helyum ile element atomudur. Doğru. Yani şuraya kadar doğru. Şu örnek bileşik molekül olmaz. Element molekül demesi gerekirdi. Bir yanlış. Kalsiyum kararlı iyonun Lewis yapısı demiş. Şeklindedir. Yine baktığımız zaman gençler metallerde yani kalsiyumun elektron dizilimi yaptığımızda 2, 8, 8, 2 yani 20 olduğunu buradan vermiş. Sonda 2 var. Yani kalsiyumun etrafına 2 tane nokta yapıyoruz normalde. Ve normalde Lewis yapısı bu. Kalsiyum 2 tane verirse yani kalsiyum artı 2 yazarsak buradaki 2 nokta gidiyor gençler. Yani buradaki 2 elektronu verdiğinizde kalsiyum artı 2 Lewis yapısı bu şekilde gösteriliyor. O yüzden bu yanlış olmuş. H2O molekülleri arasında dipol dipol etkileşimleri vardır diyor. Burada zaten H2O'nun polar olduğunu biliyoruz. H2O polar olduğuna göre Polar olduğunu nereden anladınız hocam diyenler olabilir. Daha önceki denemelerde yine detaylı anlattık. Yani bu deneme serisinde ne yapıyorduk? Sayıcı az olan merkez atomu sorguya çekiyorduk. Oksijen 8, 2, 6. Oksijen etrafını 6 nokta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunlar ne göstergesiydi gençler? Polarlık göstergesiydi. Polarlık göstergesi. Bunlar zaten bağ yapacak. Bunlar bağ yapımında kullanılacak. Çiftlerde polarlık göstergesi ya da Pons'tan biliyorduk gençler. Pons neydi? Sayıcı az olan merkez atom bunlardan biri ise polardır diyorduk ki sayıcı az olan oksijen olduğuna göre Pons'tan biri polardır. Şimdi polar olduğunu biliyorsak polar moleküllerde dipol etkileşimler var mıdır? Dipol dipol vardır. Yani H2O ile H2O arasında ne etkileşimleri vardır dediği zaman gençler ilk cevabın aslında hidrojen bağı olması gerekir. Hidrojen bağı. Hidrojenin fona bağlı iken komşu moleküldeki fonla yaptığı etkileşime hidrojen bağı diyoruz. Ama artı polar molekül olduğu için dipol dipol de vardır. Artı ne diyoruz gençler? İlave olarak London'da vardır. Yani suyla su arasında bu içinde görmek lazım. Etkin olanı sorarsa hidrojen, etkin olanı sormazsa dipol dipol vardır diye. Yani burada dipol dipol var mıdır? Vardır. Yani doğrudur diyoruz. Cevabımız 1'e yanlış dedik, 2'ye yanlış dedik. Cevabımız yanlış olduğu için 1 ve 2. Yani 1 ve 2'nin yanlış olduğunu söyleyelim. Sabit hacim bir kapta tepkimesi gerçekleşmektedir diyor. Buna göre bu tepkimeye ilgili çizilen grafiklerden hangileri doğrudur? Hemen sabit hacim bir kap çizdim gençler ve içerisinde katı bir maddem var. Magnezyum var, artı oksijen var, oksijen gazı ve bir süre sonra dikkat ederseniz bu iki madde birleşiyorlar ve içeride iki oksijeni kullanıyoruz ve magnezyum oksite dönüşüyor. Ve buna göre toplam mol sayısı nasıl değişmiş bakalım. Yarım mol burası var, 1 mol de burası var, 1,5 mol girmiş, 1 mol çıkmış. Toplam mol sayısı sabit değildi. Zamanla azalmış olması gerekir. Yani yanlış. Toplam kütle, kütlenin korunumu kanunu var gençler. Kütle her zaman korunur. Toplam kütle korunmuş zamanla, doğru. Toplam atom sayısı, atom sayısı ve türü de korunur. Toplam atom sayısı azalmış zamanla, bu da yanlıştır. O yüzden yalnızca ikinci grafiğin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Cevap C şıkkı diyoruz. Beşinci sorumuz, piyasadaki ilaç formlarından X, Y, Z için bilgiler verilmiştir diyor. Buna göre bu ilaç formları aşağıdaki hangisi gibi olabilir? Bu da yine 10. sınıfta anlattığımız bölümlerden bir tanesi gençler. Zeytinyağı, ilaç, kozmetik ürünler gibi, sabun, deterjan gibi bölümler. Öğrencilerimiz bu bölümde çok çalışmıyorlar. O yüzden denemeden denemeye çok nadir de olsa karşımıza ilaçla ilgili bir soru gelebiliyor. Farklı ilaç formlarımız var gençler ve bunlarla ilgili bilgilere sahip olmamız lazım. Ve tek tek okuduğumuzda X diyor %60'dan fazla şeker içeren sıvı ilaç formudur diyor. Ki o zaman ne diyeceğiz gençler? Şurup diyeceğiz. Özellikle bebek ve çocuklar biliyorsunuz hap, katı tabletleri içemedikleri için, yutamadıkları için şurup şeklinde ilaçları genelde şurup şeklinde verilir. Dolayısıyla şeker içeren sıvı ilaç formu dediği için şurup olması gerekir. Ve Toz halindeki ilaçların çeşitli bağlayıcılara sıkıştırılmasıyla elde edilir diyor. Bu da tablet oluyor gençler ya da hap diyoruz. Hap çeşitleri katı halde oluyor. Z enjektör ve iğne yardımıyla deri altına ya da damara uygulanır diyor. O zaman bu da ampul şeklindeki formudur diye söyleyelim. Yani hızlı bir şekilde etki eden ilaç formudur diye söyleyebiliriz. Buradan cevabın D şıkkı olduğunu söylüyoruz. Altıncı sorumuz kütlece %20'lik 300 gram şekerli su çözeltisine diyor. 100'er gram şeker ve su ilave edilip şekerin tamamının çözülmesi sağlanır diyor. Buna göre yeni çözelti kütlece yüzde kaçlık olur? 10. sınıf karışımlarda ve 11. sınıf sıvı çözeltilerde bunlarla ilgili bolca soru çözdünüz gençler. Yani kütlece yüzde hesaplama formülle de çözebilirsin, orantıyla da çözebilirsin. Zaten diyor ki kabın içerisinde %20'lik 300 gramlık bir çözeltin var diyor. Ve bunun üzerine gençler 100 gram diyor şeker ilave edeceğim ve 100 gram da su ilave edeceğim. Ve buna göre şekerin de tamamını çözecekmişiz. Yeni çözelti yüzde kaçlık olur? Şöyle yapabilirsin. Yani önce kabın içerisinde bu 300 gramın ne kadar şeker onu bulabilirsin. %20 ise 300'ün ne kadar şekerdir deyip 3 katı olduğu için 60. Yani buradan ne anlıyoruz gençler? Kabın içerisinde 60 şeker var, 240 su var. Ve ondan sonra eklenenleri de düşünürsek gençler son durumda kabın içerisinde ne var? 60 vardı. 100 daha ekledim. 160 şeker oldu. Şeker. Ve aynı şekilde 240 su vardı. 100 de su ekledim. 340 da su oldu. Ve böylece kabın içerisindeki toplam madde miktarı 300, 400, 500. O zaman 500 gramlık bir çözeltide 160 gram şeker varsa yüzde ne kadar vardır deyip hesaplayabiliriz. Yani baktığımızda 5'e bölmüş. 5'e bölersek buradan da gençler 32 olarak buluruz. Ya da diğer bir çözüm olarak ne yapabilirsiniz gençler? Formül yapabilirsiniz. Genelde ben formül tercih ediyorum. Yani bu bir karıştırma işlemi. Birden fazla maddeyi karıştırdığınız zaman şöyle bir formülümüz vardı. Hatırlayın. %1 M1 artı %2 M2 artı böyle ne kadar karıştırıyorsan sonra yüzde son M toplam yapıyorduk. Birinci çözeltimiz yani birinci maddemiz %20'lik 300 gram. Hemen buraya ne yapıyorduk? 20 çarpı 300 artı ne yapıyoruz? Şeker ekliyoruz. Şeker %100'lük kabul ediyorduk katı olduğu için. İçinde hiç çözücü yok. Yani %100'lük 100 gram kattım. Artı su kattım. Su da içinde çözünen olmadığı için %0'lık alıyorduk. Dolayısıyla 0 çarpı 100 yani burası 0 gelecek. Eşittir diyorduk. Toplam 300, 100, 100, 500. Toplam 500 çarpı yüzde son diyoruz. Buradan burası zaten 0. İşlem yaptık. Her ikisinden ikişer 0 silelim. Yani hepsinden ikişer 0 silelim. Şuradan ne geliyor? 60. Şuradan ne geliyor? 100.
Ve eşittir 5 çarpı yüzde şeklinde matematiksel işlem 160 eşittir 5 çarpı yüzde. Buradan da yine yüzdeyi ne olarak buluyoruz gençler? 32 olarak buluyoruz. Yani tercih senin, iki şekilde de çözülebilir. Zaten aynı şeyi yapmış oluyorsun. 7. sorumuz, hal değişiminden yararlanarak hazırlanan bazı endüstriyel malzemeler ve özellikleri aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre endüstriyel malzeme ve özellikleri doğru eşleştirildiğinde aşağıdaki desenlerden hangisi elde edilir? Endüstriyel malzemeye baktığımızda da gençler LPG yani likit petrol gazı burada propan ve bütan gazlarından oluşuyor. LNG likit natürel gaz yani doğal gaz, CH4 ağırlıklı bir gaz. Buraya da propan ve bütan diyelim. Propan artı bütan gazları karışımı. Burada da itici gazlar var. Çeşitli gazlardan oluşuyor. Organik gazlardan oluşuyor. Ve ana bileşeni metandır demiş. O zaman direkt şöyle eşleştireceğiz gençler. Sıvılaştırılmış petrol gazıdır. Şu şekilde. Zaten P harfini hatırlarsınız. Sıkışma ve genleşme prensibiyle çalışır. Şu şekilde işaretliyoruz. Yani kolay bir soru olarak değerlendirebiliriz. Cevabımız C şıkkı. 8. deneme birinci sorumuz. Aşağıdaki katılardan hangisine ait bir özellik yukarıda verilmemiştir diyor. Okuduğumuzda gençler kristal örgüdeki etkileşim türü Van der Waals etkileşimleridir. Katı halde elektrik iletmezken sıvısı iletkendir. Taneciklerin rastgele dağıldığı düzensiz katıdır diyor. Burada hemen en basit olarak düzensiz katı dediği için bunun amorf olduğunu söyleyebiliriz. Hemen burada bakıyoruz amorf var mı diye. Cam amorftur. Yani bu buraya aittir diye söyleyebiliriz. Ki örnekleri aslında hep aynı örnekler sorulduğu için az çok tahmin edersiniz ne olduğunu. Mesela katı halde elektrik iletmezken sıvısı iletiyor diyor. Burada NaCl biliyorsunuz iyonik katıdır. Yanlarına yazalım bakın, iyonik katı. Kuru buz moleküler katıdır. Moleküler katıdır. Yine aynı şekilde CO2 kuartz yine kovalent katıya örnektir. Kovalent katı. I2 de yine moleküler katıya örnektir. Bununla ilgili yine daha önce soru çıkmıştı bu denemede, ilk 8 denemede. Orada bunları detaylı olarak örneklendirmiştik. Burada örneklerin hangi kristal katı örnek olduğunu ya da amorf katı örnek olduğunu bilmemiz gerekir. Burada da gençler bilgi olarak ne diyor? Katı halde elektrik, yani buradaki iyonik katı için ifade. O zaman şu B şıkkını da buradan elemiş olduk. Geriye ne kaldı gençler? İki tane moleküler, bir tane kovalent var. Tek bir cevap olduğuna göre demek ki cevabımız D şıkkıdır diyebiliriz. Zaten A ve E şıkkında moleküler katılar var ve moleküler katılarda Van der Waals etkileşimleri etkindir diye söylüyoruz.
64'er gram SO2 yani kükürt dioksit ile oksijen gazlarının denklemine göre tepkime sonucu oluşan SO3 gazı 80 gramdır diyor gençler. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Kimyasal hesaplama sorusu gençler. Hemen şuraya denklemi alayım daha kolay görmeniz için. SO2 artı 1 bölü 2 O2 ve SO3. Bazen hızlı yazdığım için dikkat etmiyorum. Kötü yazıyorum. Kusura bakmayın gençler. Şimdi burada baktığım zaman bize bunlardan 64'er gram vermiş. Bundan 64, bundan 64 gram var. Bundan yok. Ve diyor ki tepkime sonucunda 80 gram oluşmaktadır. Şimdi tepkime stokiyometrisini yazdığımızda gençler bakın şöyle stokiyometriyi yazalım. Onu da farklı renkle yazayım. Tepkime stokiyometrisine göre SO2'nin mol kütlesini zaten hesaplarsanız bir tane kükürt, iki tane oksijenden göre 64 gram olduğunu görürsünüz. Aynı şekilde 1 bölü 2 O2. O2'nin kendisi 32, yarım mol olduğu için 16 gram. Yani tepkime stokiyometrisine göre 64 gram SO2 ile 16 gram oksijen birleşip 80 gram oluşturur demeniz gerekir. Bunu tepkimenin kendisi söylüyor. Ama sizin elinizde olanlar ise 64 64. O zaman burada ne diyoruz? Elimizdeki 64'ün tamamını kullanacağız. Kalmayacak. Oksijenin ise elimizde 64 gram vardı. 16'sını kullanacağız. Yani burada gençler eksi 16 yaptığımızda buradan da 64 eksi 16'dan 48 gramlık bir madde artacağını söyleyeceğiz. Böylece 80 gramlık maddeyi elde etmiş olacağız. Yani stokiyometriye göre yorumladığımızda 48 gram artar. Buna göre sınırlayıcı bileşen O2'dir diyor. Sınırlayıcı demek tükenen madde anlamına gelir gençler. Yani burada SO2 tükendiği için tepkime bitmiş oldu. Sınırladı bize. O yüzden sınırlayıcı bileşen O2 gazı değil SO2 gazı. Yani bir yanlış olmuş. İkinci öncede tepkimenin verimi %100'dür diyor. Burada maddelerden biri tükenmiş ve verim %100'dür. Yani tam verim tepkime olarak değerlendirilebilir. %100'dür diye söyleyelim. Ve 0,5 mol O2 gazı harcanmıştır diyor. Burada yine harcanan O2 16 gram olarak değerlendirmiştik. 1 mol O2'nin 32 gram olduğunu bildiğimize göre 16 harcadık. Yani yarısı o zaman 0,5 mol harcanmıştır. Buradan 2 ve 3'ün doğru olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuz sodyum ve klor arasında oluşan bileşiğin Lewis yapısı şeklindedir diyor. Buna göre bu bileşikle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Adı sodyum klorürdür. Bunu bütün öğrencilerimiz biliyordur. Evlerde kullanıyoruz. Çok tükettiğimiz maddelerden bir tanesi sodyum klorür. Adlandırması basit. Sodyum atomu bir elektron vererek sodyum iyonunu oluşturmuştur diyor. Burada sodyumu gençler şöyle buraya alırsanız sodyum için 2, 8, 1 ve aynı şekilde klor da 2, 8, 7. Yani sodyum bir elektronu klora verecek, oktete varacak. Klor da bir elektron alıp oktete varacak. Yani bir tane verdiğinde Na artıya dönüşür. Doğru. Klor oktetini tamamlamıştır. Evet, bir tane alıp 8 yapacak ki burada gördüğümüz gibi 8 tane Var oktet. Sıvısı elektrolit değildir diyor. Sodyum klorür gençler iyonik bağlı bir bileşik olduğu için katı halde elektriği iletmez ama eriyikleri ve sıvı halde elektriği iletir. Yani sıvısı elektrolit değildir dediği için yanlış. Elektrolittir. Su çözeltisi elektrolittir. Evet, su çözeltisi elektrolittir. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü sorumuz yukarıdaki periyodik cetvel kesitinde diyor bazı özelliklerin 1 ve 2 yönündeki genel değişimi aşağıdaki hangisinde yanlış verilmiştir? A şıkkında değerlik elektron sayısı diyor. Baktığımızda 1A grubunda 1, 2A grubu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yani son katmandaki sayı gibi düşünebiliriz A gruplarında. Buna göre bir yönünde gençler değerlik elektron sayısı değişmez. Doğru. İki yönünde artar diye söyleyebiliriz. Tabii ki burada 8A grubunda helyum değerlik elektron sayısı 2, diğerleri 8'dir. Yani arttığı durumda var ama genel itibariyle 7A grubu 7, 6A grubu 6 gibi ya da 1A grubu 1'dir gibi düşünebiliriz. Ve genel değişim dediği için bunu doğru kabul ediyoruz. Yani buradaki istisnayı görmezden geliyoruz. İyonlaşma enerjisi azalır artar demiş. Bir yönde iyonlaşma enerjisi azalır, doğru. İki yönünde iyonlaşma enerjisi artar. Genellikle artar diye kabul edebiliriz. Yani burada genel ifadesinden dolayı aldık. Atom yarıçapı baktığımızda gençler atom yarıçapı kardan adamı düşünüyoruz zaten. Kardan adama göre bir yönde artar, iki yönünde azalır. Yani doğru. Periyot numarası bir yönünde artar, iki yönünde değişmez. Doğru. Metalik özellik zaten şurası ametallerin olduğu bölge. Geri kalan kısımlar yani şu bölge metallerin olduğu kısımlar. Bir yönünde metalik özellik artar ki sol alt köşeye doğru artar, sağ üst köşeye doğru azalır diyoruz. İki yönde de artar diyor. İki yönde artmaz. İki yönde ametallere doğru gidiyoruz. O yüzden iki yönde ametalik özellik artar. Yani yanlış olmuş. Cevabımız E şıkkı. Aşağıda saf su bulunan kaplara üzerlerinde belirtilen miktarda şeker ilave ederek tamamen çözülmesi sağlanıyor diyor. Buna göre oluşan çözeltilerin aynı dış basınç altındaki kaynamaya başlama noktaları hangi seçenekte doğru olarak kıyaslanmıştır? Koligatif özellik sorusu gençler temel seviyede yani TYT seviyesinde, AYT seviyesinde zaten hesaplıyoruz kaç derecede kaynar diye. Burada hemen bakacağız. Ne kadar çok tanecik o kadar çok kaynama noktasında yükselmeye sebep olur. Şeker kaynama noktasını yükseltir. Burada derişik olanı bulacağız. Yani hangisi daha şeker diye bakarsak oranlama yaparsak gençler bunda %42, 20'ye 8, 50'ye 100 var. Hepsini 100'e benzetelim. Burada %42 olduğunu görüyoruz. Burada 20'de 8 ise hemen bunu 100 yapalım. Yani 5 ile genişletelim. O zaman bunu da 5 ile genişletirsek 40 olmuş olur. Burası 50'de 20 ise hemen bunu 2 ile genişletelim. %40 varmış gibi düşüneceğiz. Buna göre baktığımızda gençler 40, 40, 42 yani üçüncünün en derişik olduğunu, en şekerli olduğunu anlıyoruz. O zaman kaynama noktası en büyük olan 3'tür diyeceğiz. Ama 1 ile 2'de de derişim aynı. Yani şeker oranı aynı olduğu için 1 ile 2'nin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız A şıkkıdır diyeceğiz. Altıncı sorumuz doğa tarafından temizlenemeyen veya kontrol edilemeyen kirlilik çevre kirliliğine neden olur. Buna göre aşağıdaki maddelerin hangisinin çevreye veya insana etkisi hata olarak verilmiştir?
Maddelere baktığımızda gençler 9. sınıfta yine faydalı ve zararlı maddelerde pek çoğundan bahsediyoruz. Karbondioksit diyor havada fazla miktarda olması yararlıdır. Bu yanlış bir ifade. Biliyorsunuz fazla miktarda olması küresel ısınmaya sebep olur. Asit yağmurlarına sebep olur. O yüzden bu yanlış olarak verilmiş. Karbonmonoksit asit yağmuru oluşturmaz diyor. Nötr oksit olduğu için evet asit yağmuru oluşturmaz. O3 ozon güneşten gelen yüksek enerji ışınları tutar. Doğrudur. Kurşun hastalıklardan ağır bir metaldir diyor. Kurşun, civa gibi metallerimiz ağırdır. Yani doğrudur. Pil toprağı ve suyu kirletir diyor. Bununla ilgili pek çok reklam ve uyarıcı haberler görebiliyoruz. Pili asla çöpe atmıyoruz gençler. Toprak ve suyu kirletir diye söylüyoruz. Cevabımız A şıkkı. Zaten ilk şıkta cevabı bulmuştuk. 7. sorumuz aşağıdaki bazı kimyasalların bileşenlerinde bulunan maddenin formülleri ve yaygın adları verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerde hangisi doğrudur? Bu da 10. sınıfta kimya her yerde bölümünde anlattığımız bir bölüm. Temizlik maddelerinden bahsediyoruz. Formüllerini az çok bilmemiz gerekiyor gençler. Bakın burada C17, H35 ve COONa yani sodyum olduğu için de beyaz sabun, sert sabun diye ifade edebiliriz. Böyle tanıyacaksınız. Burada potasyum olsa Arap sabunu diyoruz. Yine bunu böyle kuyruklu bir şekilde çiziyoruz biliyorsunuz. Yani hidrofil ve hidrofob kısımlar var şeklinde anlatıyor. Şurası hidrofil kısım, şurası hidrofob kısım. Yani C17, H35, yani bunları konu anlatımlarında zaten anlatıyoruz. Burada yine çamaşır suyu sodyum hipoklorit, yani bu çamaşır suyudur. Bu da sodyum karbonat çamaşır sodası diye bilinir. Suyu yumuşatmada işe yarar ve buna göre baktığımızda ne diyeceğiz? 1'e B diyeceğiz gençler. Şöyle aldık. 2'ye A dedik ve buradan cevabı D şık olarak bulduk. Bu soruyla beraber 7. ve 8. denemeyi de tamamlamış olduk gençler. İlk 6 denemeye göre daha kolay sorulardan oluşuyordu diye söyleyebiliriz. Her bir sorunun bir amacı var. Size kazanımı tekrar ettirmeye çalışıyor. Bir soruda çamaşır suyunu, bir soruda ilaçları tekrar ediyorsunuz. Yani bütün soruları tek tek çözeceksiniz. Çözemediğiniz yerleri mutlaka not alacaksınız. Bir hafta, iki hafta, bir ay sonra o yapamadığın ya da unuttuğun düşündüğün bilgiyi tekrar çalışarak kalıcı olarak sınav yaklaşana kadar, yani sınava kadar öğrenmeye çalışacaksınız diyelim ve hepinize başarılar diliyorum gençler. Bir sonraki Kimya Bilen videosunda görüşmek üzere.